Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde ilk söz Ağrı Milletvekili Sayın Abdullah Koç'ta. Buyurun Sayın Koç.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben bu meclise getirilen bu kanun teklifi üzerinde değil, maalesef son günlerde çok ciddi bir şekilde hak ihlaline neden olan ve A K P ve M H P hükümetinin bu meclise, bu halka dayatmış olduğu infaz yasasının ortaya koymuş olduğu hukuksuzlukları dile getirmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu infaz yasasıyla bir tarafta uyuşturucu tacirleri, suç örgütleri, uyuşturucu kullanan insanları, katilleri, kadın cinayeti işleyenleri bir taraftan cezaevinden çıkarmasına neden olurken diğer tarafta ise siyasi tutsakları, aynı zamanda cezaevindeki kadınları, gençleri, avukatları, siyasetçileri, iş insanları, gazetecileri, düşünce suçlarında yer alan insanları ve bilim insanları olmak üzere tırnak içerisinde terör yansımasıyla terör suçu adı altında cezaevinde yatan insanların önündeki mevcut olan bu engelle tahliyelerine e, engel olacak nitelikte bir yasayla biz karşı karşıyayız değerli arkadaşlar. Bakın, cezaevlerinde yaşanan işkence ve kötü muameleye karşı altmış üç gündür açlık grevleri yaşanmaktadır. İnsanlık suçu olan tecride ve işkenceye karşı başlatılan açlık grevleri aynı zamanda uygulamada hukuksuzluklara ve adaletsizliklere yol açan ve işkenceye dönüşen infaz yasasına da karşı bir çığlığa dönüşmüştür cezaevleri. Bu sebeple bütün yoldaşlarımızı, cezaevindeki bütün siyasi tutsak olan arkadaşlarımıza burada güzel bir selam göndermek istiyorum değerli arkadaşlar. Bakın, bu mevcut olan değerlendirme kurulları, cezaevleri değerlendirme kurulları neden bu insanların tahliye olmaları önünde bir engel teşkil ediyor? Suçundan pişman olmayan, yani düşünce suçuna diyor ki pişman oldu, pişman. Ondan sonra seni bırakacağım. Öte tarafta özel hayatın gizlini ihlal eden kameraya karşı koyan kişilere de bu tahliye olma e, yolunu kapatıyor. Diğer tarafta ceza infaz kurumlarında insan onuruna yakışmayan çıplak aramaya tepki gösteren insanların önünde bir engel teşkil ediyor. Bakın, bu hükümet defalarca çıplak arama vardır denildi fakat çoğu zaman da inkar etti. Ben size bir karar getirdim, o karardan bir sadece bir kısım okumak istiyorum. Patnos Cumhuriyet Başsavcılığı'nın vermiş olduğu kovuşturmaya yer olmayan, olmaya, olmadığına dair bir kararı var. Bakın, altmış iki kişi cezaevinde şikayette bulunmuş. Hukuksuz üst arama var, çıplak arama vardır diye bunun karşısında Patnos Cumhuriyet Başsavcılığı'nın vermiş olduğu kararda diyor ki makul bir sebep olması halinde öncelikle Çıplak arama yapılır. Önce diyor elbiselerin üst kısmı üç çamaşır üzerinde kalacak şekilde aramasının yapıldığı, üst kısım giyildikten sonra da iç çamaşırın üzerinde kalacak şekilde alt kısmının aranmasını sağlayacak üst ve eşya aramaları tamamlandığı e, işleyişin bu şekilde gerçekleştirildiğine dair kararı var. Patnos Cumhuriyet Başsavcının tespiti buradadır. Siz şimdiye kadar bunu inkar ettiniz. Maalesef bu şu andaki hukuksuzluklar bu şekilde devam ediyor. Buna karşı koyan cezaevindeki mahpusların bu şekilde önünde engel olarak sen cezaevinin kurallarına uymadığın şekilde kararıyla bu mahpusların tahliyesi, tahliyesinin önündeki engeldir değerli arkadaşlar bu mevcut olan infaz yasası. Bakın, haksız ve keyif, keyfi uygulamalara karşı koyan herhangi biri bu cezaevindeki kurullar buna benzer bir rapor tutuyor ve bu insanların önünde tahliyenin e, tahliye hakkı kapatılıyor maalesef. Bakın ben bununla ilgili bu gözlem kurullarının son dönemlerde vermiş oldukları kararla ilgili bir iki tane örnek sadece vermek istiyorum. İzmir Şakran Kadın Kapalı Cezaevinde örgüt üyeliği iddiasıyla iki bin on altı yılında bu yana tutuklu bulunan Merve Nur İşleyici, Dizdar Bozan ve Ceylan Bozkurt'un dokuz Ocak tarihinde cezaları bitmesine rağmen tahliye edilmediler. Tek sebep değerli arkadaşlar bu hukuksuzluğa karşı koymaları ve bu şekildeki mevcut olan işkenceye dönüşmüş olan bu uygulamalara ses çıkarmış olmalarından kaynaklı. Buna karşı bir rapor tutuluyor ve bu insanlar süreleri geçmiş olmasına rağmen daha önce dört, üç bölü dört cezasını çeken bu siyasi mahpuslar tahliye edilmesi gerekirken bu uygulamalarla tahliye edilmiyorlar. Bakın çıplak arama var ve mevcut olan o insanlık dışı olan uygulamaya karşı koydukları için rapor tutuluyor ve tahliye edilmiyor bu insanlar. Bu bir işkencedir. Bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ve aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına, eşitlik ilkesine çok aykırı e, bir şekilde uygulamalarla biz karşı karşıyayız. Bakın çıplak arama gerçek anlamda bu ülkenin yüz karasıdır.
Tamamlayalım lütfen.
Diyoruz. Öte taraftan değerli arkadaşlar bir diğer husus ise bakın terörle mücadele yasasında suç tanımı çok geniş bir şekilde yapılıyor. Suç tanımı o kadar geniş bir şekilde yapılıyor ki bütün bilim insanları, bütün düşüncü, düşünürler, kadınlar, gençler, siyaset yapan herkes bu terörle mücadele yasasının kıskacına girmiş durumda. Bakın bu bunu yapmakla siz toplumsal barışı zedeliyorsunuz. Bu toplumda iç barışı siz zedeliyorsunuz. Gelin bu terörle mücadele yasasındaki bu kanunu yeniden düzenleyelim ve mevcut olan bütün düşünürlerin ve Türkiye halklarının önündeki barışa engel olabilecek olan bu yasayı ortadan kaldıralım. Bu sebeple genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.